Bir mucizenin oğulları sayesinde büyük felaketten burnu bile kanamadan kurtulan bir anne babanın öyküsü var sırada. Zihinsel engelli Gazi depremden on dakika önce ailesini uyandırdı, konuşamıyordu ama el işaretleriyle bir şeyler anlatıp onları evden çıkardı. Sonrası korkunçtu, apartman yerle bir oldu.
Çok büyük acı var. Adıyaman bitmiş ya, bitmiş.
On ölü çıktı burada.
Kardeşimin ailesi komple yok oldu yani. Bir aile bitti. Engelli çocuğum bizi kurtardı.
Bir katta kardeşi, yengesi, yeğenleri, bir katta komşuları yaşıyordu. Hepsi depremde can verdi. Engelli oğlu uyandırmasa belki o da hayatını kaybedecekti.
Evdi bir zaman. Üç katlı evdi. Çocuk vardı, büyük vardı, aile vardı. Hayat vardı ama bitti. Her şey bitti.
Fincan ailesi şimdi Molozyan'ı görüyorsunuz ama burası bir evdi ve burada yaşıyorlardı. on kişilik bir aileydi. Depremde ne yazık ki onu da hayatını kaybetti.
Benim kardeşim üç tane çocuğu, eşi, beş kişi kaybettim. Ayrıca üst katta beş tane Suriyeli vardı. Hepsini kaybettik. Şu an burada on tane cenaze çıkardı. Bir çocuğu üç yaşındaydı. Biri altı yaşında, biri on iki yaşındaydı.
Kamber Fincan da eşi ve zihinsel engelli oğluyla o binadaydı.
Depremden yaklaşık on dakika önceydi. Engelli Gazi bir anda uykusundan uyandı ve annesine işaretlerle bir şeyler anlatmaya çalıştı.
Dışarı çıkacağım dedi. Yani konuşamıyor, tarif etti. Dışarı çıkalım dedi. Anne dürttü, kalk kalk dışarı dışarı gidelim. Biz zaten çorabı giymem, giyene kadar zaten başladı.
Paniklendi, konuşamıyor, öyle çırpındı. Çırpındığı zaman ben hemen kalktım, korktum. Ne oldu diye. Uyandığımda dünya böyle dönüyor. Yani ev başımıza yıkı, yıkılır gibi.
Sonunda hep birlikte dışarı çıktılar.
Kendimizi dışarı attığı zaman zaten baktık ki burası bitmiş. Kapı orada. Burayı gördük ki yerle bir olmuş.
O bizi kurtardı.
Kurtuldular ama sevinemediler. Kaybettikleri canlarını kara toprağa verdiler.
Benim kardeşimin bir çocuğu işte o tek kalan, o da engelli. Otizm hastası, o, o da sağ çıktı burada.
Sizin yanınızdamış.
Bizim yanımızda, evet.
O bizim de evladımız artık. Elimiz tuttukça, gözümüz gördükçe destek çıkacağız, bakacağız.